Dostlar selam. Bugün Volkswagen'e geldik. Volkswagen'de video çekeceğiz. Arabaları inceleyeceğiz. Yani 2025'in ikinci videosu olacak. Volkswagen'ler güzel, fiyatları uygun, aylık ödemeleri de, taksit seçenekleri de gayet makul. Hemen videoya başlayalım. İlk olarak şuradaki arabadan başlayacağım. Volkswagen Golf GTI. Hani araba güzel, rengi mengi cidden yakışıyor. Yani araba harbi şekil duruyor. Şu tamponlar falan cidden hoş. Hani Volkswagen'den en çok satan arabaların başında geliyor. Bu arada Volkswagen için söylemeliyim. Batışın eşiğinde diyorlar. Yani Almanya'daki fabrikası meçhul. İşçi çıkarma falan onlardan bahsediyorlar. Ama bu arabaları yapıyorlar. Geri kalanlar hep değişik arabalar. Elektrikli vesaire olarak çıkardıkları için pek tutmuyor. Yani daha erken geçti Volkswagen ve tutturamadı. Benim görüşüm bu şekilde. Ama bu araba ayrı tabii. Golf GTI. Egzozları falan da şekil. Yine Almanya'da çerez parası. Tabi abartarak söylüyorum çerez parası diye ama ucuz araba. Yani fiyat performans arabası. Bu fiyata gidersin bir BMW alırsın. Bu kadar beygir alamazsın ama. Bu araba gördüğünüz üzere 301 beygir. 2 litre benzinli motoru var. Daha 18.000'de 2022 modelmiş. Fiyatı da 31.500 diyelim direkt. Yani hadi 400'e göre 31.000'e alırsın. Fakat aylık ödeme koymamışlar. Bunu içeride konuşabilirsiniz. Ben bu arabayı sevdim açıkçası. Güzel duruyor. Bakalım kapısı açık mı? Değil. Koltukları falan da cidden güzel. Henüz 18.000'de. Fakat şurada ve vitesin orada bir tane iz var. Sigara mı basılmış, şire mi dökülmüş belli değil. Yani şekil bir araba. Jantlarını özellikle bu renkle beğendim. Cam tavanı yok. Yana geçelim, bir tane Golf var. Yine Golf 8 ETSI. Ama böyle bir şey. Bunlar da ucuz arabalar. Al git usulü. Fiyatı 26.429 euro. 500 euro indirim yapmışlar. 285 euro aylık ödemesi var dostlar bu arabanın. Gördüğünüz üzere 110 beygir, 1 litre motoru var. Yani işte ne desek bilemiyorum. Bu arabaya da para verilmez. Benim görüşüm bu. Önden 9250 euro veriyorsunuz. Aylık 285 euro bu arabaya ödüyorsunuz dostlar. Şöyle size önden de göstereyim onu. Önden de bu şekilde.
Burada bir tane daha Volkswagen var. Yine Golf R Line'miş paket bu. Bu da ETSI yazıyor. Bir de bunun fiyatına bakalım. Bu 131 beygir 1.5 benzinli motoru var. Fiyatı 29.738 euro. Aylıkta 321 euro ödüyorsunuz. 4 yıl boyunca 48 ay. 10.400 euro önden peşinat vermeniz lazım bu araba için. Bunu da size içini göstereyim. Yani fena değil. Güzel araba. Yani binilir. Yolda bırakmaz. Burada da aynısından var. Fakat fiyat yazmamışlar. Şöyle içeri doğru geçelim. Yoldan çok ses geliyor. Buradaki arabalara bakalım. Zaten pek çeşit araba yok. İçeride pek araba yok gördüğünüz üzere. Şu Golf 7'leri merak ediyorum. O Golf 7'lerin fiyatı uygundur bence. Burada T-Roc var. Fiyatı 28.500 euro. Aylık 308 euro, 307 euro ödemeli. Böyle bir araba. Önceki videomda Seat, pardon Skoda videomda çok yazan olmuş. Yani sen arabadan mı anlıyorsun şöyle böyle diye. Ya dostlar, bu arabadan anlama işi gayet basit yani. Yani gidip adam 30 bin 32 bin euro yazmış Skoda'ya. Yani 30-32 bin euroyu Skoda alacağına ikinci el gidersin bir BMW alırsın. Ya da başka bir araba alırsın, yani Skoda'ya değmez. Hadi şu Golf olsa, Golf GTI olsa eyvallah derim de. Adam Skoda'ya yazmış, sen arabadan anlamıyorsun. Gel Türkiye'deki fiyatları gör demiş. Ya biz burada yaşıyoruz. Biz de buradaki fiyata göre yorum yapıyoruz. Her neyse, diğer arabamızda böyle bir T-Roc. Bu da 247 euro. 22 bin euroluk fiyatı var. Önden 8 bin euro verirseniz 4 yıl boyunca aylık 248 euro, 247 euro her neyse ödersiniz. Burada bir Tiguan var. Fiyat yazmamışlar. Şu yandaki Tiguan da var. Yani burada 3 pakette var. Şu makyajlı kasası var. Bir modeli var. Bir de bir alt modeli var. İlk Tiguan'lardan. O da güzel araba. Onların da fiyatı uygun oluyor. Onlara da bakacağız. 2.0 benzinli 180 beygir. 18.000 euroluk fiyatı var bu Tiguan'ın. 128 binde. Aylık ödemede 203 euro bu araba için. Önden de 6600 peşinat veriyorsunuz. Bu arabayı alabilirsiniz. Hani güzel bir araba. Ben bunların içlerini daha çok beğeniyorum yeni modellere göre.
Bu makyajlı kasaya geç. Zaten çirkin. Ben bunu pek beğenmiyorum. Şu arabaya bakacağım. Bu arabanın da fiyatı 13.000 euro. 122 beygir. 1.4 benzinli. Aylıkta 145 euro. Yani cidden 145 euro. Önden de 4700 veriyorsun. 4700 de asgari ücrete vurursak 3 aylık masrafı var. Yani 3 aylık paranızı getirin verin. Aylık 145 euroya yani telefon öder gibi alın çıkın bu arabayı. Yani bir iPhone alsanız hattıyla falan 85-90 euro. Şu araba aylık size masrafı 145 euro. Tabi bu aylık ödeme masrafı. Bunun dışında benzin zaten standart şeyler. Onları belirtmeye gerek yok. Dediğim gibi önden 4700'ü verirsiniz. Aylık 145 euro ödersiniz. Ki bunlara büyük ihtimal bir pazarlık yaparsanız, sonuçta ikinci el araba. Kilometresi daha 95 binde, 2015 model. Şöyle bir araba. Yani güzel bir araba bence. Burada bir Touran var. Volkswagen Touran. Bunun da fiyatı 22.000 euro. 110 beygir. 2019 model, 76 binde, önden 7600 veriyorsunuz. Aylıkta 236 euro ödüyorsunuz Volkswagen Touran'a. Güzel duruyor. Yani tam bir aile arabası. Manuel vites. Manuel vitesler bence güzel. Volkswagen'de yakışıyor. Ama özellikle benim bulunduğum bu eyalette manuel vites arabayı hiç önermem. Çünkü trafik sıkışıklığı çok, iş yeriniz uzaksa dur kalk da perişan olmaya gerek yok. Burada bir Arteon var. Arteon da güzel araba. Tabi station wagon bir araba. İçine bakalım. Koltukları gerçekten güzel. İddialı koltukları var. Bu koltuklarını beğeniyorum bu arabanın. Bir de size şöyle önden göstereyim. Tabelanın arkasından geçip. Önden de bu şekilde. Renginden dolayı araba çok pis duruyor. Yani bu arabayı yıkasam bile zaten her gün yağmur, yağış, kırağa düşen bir yer bizim buralar. Yani bu arabayı her dakika pis, kirli görürüz. Artık siz karar verin de bunda zaten fiyat yok. Fiyat yazmamışlar. Şöyle bizim sevdiğimiz hafif ticarilere geçelim. Türkiye'de vazgeçilmez hafif ticari araba. Caddy. Ondan sonra Ford Tourneo Courier olsun. Bu arabalar Türkiye'de meşhur. Burada pek tutulmuyor. Bu arabada Volkswagen Caddy aylık 301 euro ödemeli. Önden 9775 veriyorsunuz. 150 beygirlik 82 binde bir araba. Satış fiyatı da 27.929. Bence bu araba güzel. Yani harbiden güzel duruyor.
Şöyle size bir göstereyim. Rengi de güzel. Siyah renk. Ben bu arabaları beğeniyorum. Türkiye'de de çok istemiştim. Tabi burada almaya gerek yok ya. Burada normal araba alırsın. El freni inik bırakmışlar. Viteste bırakmışlar havayı. P'de. Her neyse, şöyle arkasını da göstereyim size. Arkası da bu şekilde. Burada yeni modeli var. Ama bu panel van. Yani kapalı kasa. Burada pololar var. Bir böyle siyah polo var. Bir de böyle bir beyaz var. Sanırım şu yeni model polo, şu bir alt model. Şunun fiyatına bakacağım. Bunu sevdim çünkü güzel duruyor tipi. 116 beygir, 1 litre benzinli. Önden 13.000 verirseniz 4 yıl boyunca aylık 185 euro ödüyorsunuz dostlar bu arabaya. Fiyat 30.500 euro. 35.500 euro pardon. Jantları da böyle. Ya bak bu güzel araba. Bunun tipini sevdim. Polo güzel duruyor. Bence Skoda'lara göre güzel. Bu yandaki bu arada Golf'müş. Polo değilmiş. Arada dar olduğu için yanılmışız. Onun dışında şöyle bir T-Cross var. Bu T-Cross da farklı ya. Ne desem bilemedim. Yani T-Roc gibi ama biraz daha dar. Dar duruyor. Bu da sıfır bir araba dostlar. Bunu da size içini göstereyim. Fiyatını da göstereyim. Bu araba aylık 200 euro ödemeli. 37.900 euro fiyatı var. Önden de 14.000 euro vermeniz lazım bu arabaya. 116 beygirlik bir araba. İçi de bu şekilde gözüktüğü kadar. Burada bir tane Taigo var. Bu sanırım Taigo Türkiye'de de var. Geçenlerde görmüştüm yanılmıyorsam. Bu rengi de güzel. Şöyle bir gri, laciverte kaçan gri rengi var. Da şu yeşil rengini ben beğendim. İçini göstereyim size. Otomatik vites. Taigo. Bunun da fiyatı dostlar size 21.750 euro. 110 beygir. Önden 8.361 euro verirseniz aylık 258 euro bu arabaya ödersiniz. Böyle bir araba. Burada da yine bir Golf GTI var. Fiyatını söyleyeyim. 37.000 euro. Golf GTI. Buz tutmuş. Şurada bir tane Audi var. Audi Q3. Fiyatını söyleyeceğim direkt size. 17.282 euro. 1.4 benzinli. Bunu da geçelim. Burada bir A serisi var. Bu A serilerin AMG paketleri falan güzel duruyor da bu pakette pek iyi durmuyor. Yani boş duruyor. Çirkin duruyor bence bu araba. Bunun da fiyatı dostlar 19.850 euro. Bunun da fiyatı böyle. Farklı farklı arabalar dizmişler. Sizlere hemen göstereceğim. Audi A3 fiyatı 23.788 euro. Burada bir Opel var. Opel Astra.
Bu da aylık ödemesi 148 euromuş. Fiyatı 13.000 euro şu Opel'in. Bu arabanın bakalım 1.6 turbo yazıyor. 200 beygir dostlar bu araba. Daha 90 binde. 148 euro aylık ödemesi var. Önden de 4800 euro vereceksiniz. Hava o kadar soğuk ki sayıları yanlış okuyoruz. Bunun kapısı kapalı ama manuel vites. 200 beygir. Bence güzel bir araba ya. Yani bu fiyatı da uygun. Yani bence alınabilir zaten 200 beygirlik araba. Fiyatı da uygun. Burada Skoda Kamiq var. Bizim Skoda'larla zaten başımız belada. Son videodan dolayı. Bunun da fiyatı dostlar 24.750 euro. Onun dışında şurada bir tane Golf vardı. Golf'ü gibi videosunu çekmek istiyorum. O Golf 7 güzeldi. Bir de burada Polo GT'ye bakalım. Kırmızı renkli Polo GT. Bu da 200 beygir. Jantları güzel. Önlerinde bu şekilde güzel bir araba. Tabii fiyatını 18.848 euro. Aylık 203 euro para ödeyeceksiniz bu arabaya. Burada da bir tane R-Line var. Şuradaki bir Golf'e bakacağım. Golf'ün fiyatını merak ettim. Şu Golf güzel çünkü. Ve fiyatı yazmıyor maalesef. Ben bunu beğenmiştim. Rengi falan güzel. Dolu paket. Jantları da güzel. Farları da güzel. Mesela şuna kıyasla bu normal Golf 7. Bu sanırım 7.5 olması lazım. Bunun fiyatı 10.000 euro dostlar. 186 demişim. 86 beygir. Bu araba hiç bakmaya gerek yok. Konuşmaya bile gerek yok. Şunun fiyatı olsa güzel olurdu. Şimdi videoyu bitirmek için bir arabaya bindim. Bu bindiğim araba Polo GTI. Bu araba sıfır bir araba. Yani cidden güzel araba. 207 beygirmiş bu arada. Bu arabanın fiyatı hatırlamıyorum ama aylık ödemesi 290 euro. Önden 12.700 euro istiyorlar bu arabaya. Yani 12.700 euro verdikten sonra aylık bu arabaya dostlar 290 euro öderseniz bu araba sizin olur. Yani Volkswagen'de ödeme kolaylığı daha iyi. Aylık taksitler daha iyi. Özellikle Audi ve Volkswagen'de. Geri kalan markalar böyle değil. Özellikle BMW'de fiyatlar çok tuzlu. Aylık taksit için söylüyorum. Ama Volkswagen'de de ön ödeme, peşinat biraz fazla oluyor. Tabi bunlar ayarlanabilir. Yani peşinatı yarısını ödemek isterseniz ona göre aylık ödeme limiti çıkarlar. Ama genel olarak Volkswagen grubu arabalar Almanya'da Taksitlendirme seçeneği daha kolay. Onun dışında söylemem gerek. Burada insanlar direkt peşin araba alamıyor. Buna her zaman değineyim diyorum. Buradaki alan insanlar genellikle bir şirket üzerine ya da yapabiliyorlarsa aylık taksit üzerine alabiliyorlar. Çünkü peşin almak mantıksız burada. Tabi bana göre öyle değil. Yani değer kaybı diyorlar. Bu araba şimdi diyelim ki fiyatı 35-40 bin euro. Bu arabayı aldıktan sonra bir sene iki sene sonra bu araba 10 bin 12 bin euro fiyatı düşecek. Yani ikinci ele girdiği için. Zaten aldığın anda bile düşüyor. Hani biz bir yıllık 2 yıllık diye düşünelim. Bu araba 10-12 bin euro düşecek. Yani bu da bayağı bir kayıp oluyor. Ama şöyle bakarsak da sıfır arabaya binmek ayrı bir his. Yani sıfır arabanın kokusu güzel. Farklı bir his. Bu insanlar bence her insan denemeli bu hissi. Allah nasip ederse biz de böyle bir araba almayı düşünüyoruz. Yani ben de sıfır almayı düşünüyorum. İlk başta düşünmüyordum. Yani ben de diyordum tamam değer kaybediyor vesaire de ama buraya gelme amacımız araba almak. Yani ben de mahallenin delisiyle birlikte olmadım sonuçta. Yani aile evinden kalkıp buraya gelme sebebim düzgün bir araba almak. Okulumdan mezun olayım diye geldim. Yani bu iki sebep yüzünden geldim. Yani alamadıktan sonra, bu arabayı binmedikten sonra sıfırına veya böyle hızlı bir araba, yani yeni bir araba almadıktan sonra buraya gelmenin bir anlamı kalmıyor. Ben de böyle düşünüyorum. Belki yanlış düşünüyorumdur bazıları için ama demek istediğim bu. Siz anlamışsınızdır. Özellikle Türkiye'den benim gibi gelmek isteyen gençler ya da benim gibi gelenler az çok demek istediğimi anlamıştır. Tabi buradaki doğan insanlar pek böyle düşünmüyor. Paraya yazık diye düşünüyorlar. Herkes kendi objektifinde haklıdır. Neyse daha fazla uzatmayalım. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.